Herkese merhabalar. Yalı Çapkını'nın son sahnesi hepimizi şok etti. Ferit gerçekten Seyran'ı seviyor derken e, maalesef gördünüz ki Seyran'a iftira attı, çamur attı ve yaptığı o aşk gösterisinin altında bir oyun çıktı. Seyran asla bir daha Ferit'i affetmeyecek ve o anı asla unutmayacak. Kaya arasında ise Pelin'in oyunlarıyla birlikte Kaya da başka safhada yer almaya başlayacak. Maalesef ki o da yalıdan çıkmanın yolları, yoluna düşecek. Sacide biliyorsunuz ki gerçeği açıklayamayacak.
Senin için silahını al da getir, halıyı al da gel.
Çünkü e, Sacide'nin tek derdi para olduğu için kimse öğrenemeyecek ve maalesef ki Sacide e, sadece bağırmasıyla ve tehdit etmesiyle e, kalacak. Pelin'in oyunları bir süre daha çıkmayacak. Hatta boşanma davası açılacak ve e, Seyran ve Ferit boşanacaklar. Pelin'le birlikte evlilik yoluna girecek. Tam evlenecekleri sırada gerçeği öğrendikleri anda ise iş işten geçmiş olacak. Şimdilik bu kadar.